Öyle bir ülke düşünün ki Avrupa Birliği'nin sahip olduğu toplam doğal gaz rezervine sahip olsun. Hem Akdeniz sahilleri ve piramitleri barındıran turizm zenginlikleri hem de Süveyş Kanalı gibi her yıl milyarlarca dolar kazandıran bir kanalı işletsin. Ancak tüm bunlara rağmen halkının %30'u yoksul olsun. Afrika'nın 3. dünyanın 42. büyük ekonomisi olan Mısır, 100 milyonluk nüfusu, Orta Doğu ve Afrika arasındaki köprü niteliğinde olan coğrafi konumu ve büyüyen ekonomisiyle dikkat çekici bir ülke. Fakat geçtiğimiz son 70 yılda yöneticilerin kötü politikaları sebebiyle ekonomik açıdan olması gereken seviyeye gelebilmiş değil. Hatta aynı sorun bugün de devam ediyor. Ülkenin kaynaklarını on yıllardır eski generaller ve emekli subaylar yönetiyor. Neredeyse birçok devlet kurumu ve devlete bağlı işletmeler ordu mensupları tarafından idare ediliyor. Orduya bağlı olan subaylar taşımacılıktan ulaştırmaya, turizmden deniz ticaretine kadar birçok alanı kontrol ediyor ve üstelik hükümet bu kişileri bazı vergilerden muaf tutuyor. Dolayısıyla kamuya bağlı şirketlere tanınan bu ayrıcalıklardan dolayı haksız rekabetin olduğunu bilen özel sektör Mısır'a gelmede isteksiz davranıyor. Mevcut iktidarsa bu sorunu çözmek yerine daha da bozma eğiliminde. Sisi yönetimi 2014'te kabul edilen bir yasayla ordunun yetki alanını iyice genişletti. Gerçekten de Mısır ordusu dünyanın en büyük 12. ordusu, ancak bunun sebebi şu ki ülkede eğitime, sağlığa ve teknoloji gibi alanlara gitmesi gereken paralar doğrudan orduya gidiyor. Dolayısıyla Mısır askeriyeye gereğinden fazla harcama yaptığı için halkın büyük bir kesiminin refahını düşürüyor. Doğrusu gelişmekte olan ülkelerin yaşadığı anayasal dönüşümü Mısır yaşamadı ve bundan dolayı ülke kaynakları uzun yıllardır etkin bir şekilde dağıtılamadı. Mısır'ın günümüzdeki durumunu anlamak için biraz geçmişe gitmek gerekiyor. Ülkede ilk darbeyi 1952'de ordu kökenli bir milliyetçi olan Cemal Abdülnasır yapmıştı. Kendisi İngilizlerin denetimi altındaki Süveyş kanalını millileştirmiş, ardından bütün ekonomik kurumları devletleştirmişti. Özel sektörü yok eden Nasır yönetimi devlet dairelerini tıka basa memurlarla doldurmuş ve sonunda işi olan ancak geçinemeyen memur ordusunun doğmasına sebep olmuştu. Ardından gelen Enver Sedat ise önceki yönetimin aksine ekonomiyi dışa açtı ve yabancı yatırımları çekmeye çalıştı. Ancak Enver Sedat 1980'de vücuduna 72 kurşun isabet ederek suikaste uğramış ve sonra yönetime Hüsnü Mübarek geçmişti. Bu dönemde yurt dışından gelen yardımlar artmıştı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Mısır'a 815 milyon dolarlık ekonomik yardım yaparken 1.3 milyar dolarlık da askeri yardım yapıyordu. Aynı zamanda Körfez Savaşı devam ederken Mısır'ın müttefiklere verdiği destekten dolayı Batı ve Körfez'e olan borcunun 20 milyar dolarlık kısmı silinmiş. Hükümet buna ek olarak IMF ve Dünya Bankası ile de anlaşmalar imzalamıştı. Fakat tüm bunlara karşılık beklenen verim sağlanamadı ve zengin fakir arasındaki gelir farkı artarken Mısır artık bir polis devleti haline almıştı. Ardından Şubat 2011'de protestolar nedeniyle Hüsnü Mübarek istifa etti ve daha sonra Mısır'ın ilk sivil cumhurbaşkanı Muhammed Mursi dönemi başladı. Mursi yönetimi kısa sürse de Mübarek döneminden kalan sorunlar burada da devam etti. Yoksulluk artarken bir yandan da enflasyon ve kamu borcu artıyordu.
Daha sonra ise yönetime katılımın %40 olduğu seçimlerde %97 oy alan Abdülfettah Es-Sisi geçti. Sisi yönetiminde 2014'te Mısır'ın dış borcu 45 milyar dolardı. 2020'ye gelindiğinde ise 120 milyar dolara çıkarak neredeyse %170 oranında arttı. Paranın değeri de büyük oranda düştü. Aynı dönemde 7 pound olan 1 dolar 15 pound'a kadar çıktı. Tabii bu dönemde bazı değişkenler de olumlu seyretti. Örneğin 2017'de %30'lara varan enflasyon %5'lere kadar düştü. Aynı şekilde işsizlikte de ciddi düşüşler görüldü. Yine de Mısır ekonomisindeki dalgalanmalar istikrarlı gidişatı engelliyor. Katı yönetimin orduya yaptığı yatırımlar göz önüne alındığında sağlıksız ilerleyen bir ekonominin var olduğunu söyleyebiliriz. Tüm bunlara rağmen Mısır'ın bugün yıllık ortalama %5'lik büyümesi var. Kişi başına milli gelir 3000 dolar düzeyinde. Türkiye ve İran gibi gelişmekte olan ülkeler göz önüne alındığında Mısır'ın geride kaldığını görmek mümkün. Mısır'da devlet gelirlerinin %20'si faiz ödemelerine giderken bir %10 kadar da yerli ve yabancı kredilerin geri ödemelerine gidiyor. Kamu borcunun gayri safi hasılaya oranı ise %90, ancak Mısır birçok ülkede olmayan gelir kaynaklarına sahip. Bunların ilki işçi dövizleri. İşçi dövizleri kısaca yurt dışında çalışan işçilerin kendi ülkelerindeki ailelerine gönderdikleri dövizler. Özellikle bir dönem çalışmak için Almanya'ya giden Türkler ailelerine oldukça fazla döviz göndermişti. Çoğu Körfez ülkelerinde çalışan ve sayıları yaklaşık 3 milyon civarında olan Mısırlı işçilerin ülkelerine gönderdikleri dövizler Mısır ekonomisinin en önemli gelir kaynağı diyebiliriz. Çünkü dönemsel olarak değişse de 2019'da Mısır'a yapılan havaleler yaklaşık 26 milyar dolarla ülke milli gelirinin %10'undan fazlasına karşılık geliyor. Mısır bu bakımdan dünyada Filipinlerin ardından 5. Afrika'da ise 1. sırada. Ülke gelirinin en önemli ikinci kaynağı ise turizm. Yıllık 10 milyondan fazla turist çeken Mısır'ın turizmden elde ettiği gelir 12,5 milyar dolar. Mısır sahip olduğu piramitlerle birlikte Akdeniz ve Kızıldeniz'e kıyısı olmasından dolayı turistlerin ilgi odağı. Fakat döviz gelirinin %14'ünü sağlayan bu sektör salgınla birlikte son bir yılda neredeyse çöktü. Ülkede turistleri gezdiren develerin bir günlük ihtiyacının 100 Mısır cüneyhi yani 6 dolar olduğunu varsayarsak sektörde en küçüğünden büyüğüne birçok kişinin yükü de bir hayli artmış durumda. Bunların dışında Mısır'ın stratejik bir gelir kaynağı daha var. O da Süveyş Kanalı. Sina Yarımadası'nın batısında yer alan Akdeniz ve Kızıldeniz'i birbirine bağlayan bu kanal Mısır'ın 3. büyük döviz kaynağı. 2015 yılında genişletilen Süveyş Kanalı Kuzey Afrika'dan güneye ve Akdeniz boyunca Asya'ya giden petrol ve sıvılaştırılmış doğalgaz sevkiyatları için önemli bir geçiş yolu. Süveyş Kanalı'ndan 2018 yılında 18.174 gemi geçti ve bunlar toplamda 5 milyar 585 milyon dolar geçiş ücreti ödedi. Kanal yıllık 5,7 milyar dolar getirmekle birlikte salgın veya kriz gibi durumlardan da çok etkilenmiyor. Panama kanalında gemi başına geçiş ücreti 180 bin dolarken Süveyş kanalında bu tutar 307 bin dolar. İstanbul Boğazı'nda ise Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre ortalama gemi başına geçiş ücreti 3400 dolar.
Mısır'da mevcut yönetim 2011'deki Arap Baharı'ndan sonra düşen yabancı yatırımları artırmaya çalıştı ve bunda da çoğu zaman başarılı oldu. Düşük iş gücü maliyetleri ve yüksek nüfuslu pazarıyla Mısır, özellikle İngiltere başta olmak üzere birçok ülke tarafından yatırım alıyor. 2019'da Afrika kıtası 45 milyar dolarlık yatırım aldı ve burada da birinci sırada 9 milyar dolarla Mısır var. Maalesef bu kadar yatırımla birlikte Mısır, piramitler ve Süveyş Kanalı gibi adeta iki büyük darphaneye sahip olmasına rağmen diğer birçok ülke gibi dış ticarette açık veriyor. Yıllık cari açık düzeyi 3,5 milyar dolar. Tabi Mısır, Türkiye gibi enerjiye yüksek oranda bağımlı değil. Çünkü dünya toplam doğalgaz rezervleri bakımından 16. sırada ve Afrika'daki en büyük 6. kanıtlanmış petrol rezervine sahip ülke. Ancak 2011'de başlayan halk ayaklanmasından sonra gerçekleşen devrimi izleyen dönemde Mısır'ın enerji kaynaklarını fırsata dönüştürebilmesi daha da zorlaştı. Uzun yıllar bakımsız kalan tesisler, hızla artan nüfus ve uluslararası şirketlerin ülkedeki siyasi istikrarsızlıktan ötürü yatırımlarını yavaşlatmaları Mısır'ın doğal kaynaklardan sağladığı gelirlerinin önemli ölçüde azalmasına neden oldu. Öyle ki petrol ve doğalgaz ihracatçısı olan bu ülke 2011'den sonra bu kaynakları yurt dışından almak zorunda kaldı. 2014'ten sonra ise Sisi yönetimi uluslararası petrol şirketlerini Mısır'a yaklaştırdı ve uluslararası enerji firmalarıyla petrol ve doğalgaz arama anlaşmaları imzaladı. Daha sonra 2018'de İtalyan Eni şirketinin işletmeciliğini yürüttüğü Mısır'ın Akdeniz açıklarındaki Nor sahasında yaklaşık 2 trilyon 550 milyar metreküplük doğalgaz keşfi gerçekleştirildi. Söz konusu keşfe ilişkin gelişmelerin Tel Aviv borsasında duyulmasının ardından İsrail açıklarındaki doğalgaz arama çalışmaları yürüten şirketlerin hisseleri ise düşüşe geçti. Çünkü Mısır'daki doğalgaz keşfinden önce İsrailli şirketler Mısır'a doğalgaz satmak üzere 15 milyar dolarlık bir anlaşma yapmıştı. Ancak keşifle birlikte ülkenin tekrar doğalgaz ihracatçısı duruma geleceği bekleniyor. Mısır 2016'da ekonomik reform programı başlatmış ve öncelikle dalgalı kur sistemine geçilmişti. Ardından Mısır poundu devalüasyona uğrayarak büyük ölçüde değer kaybetti. İhracatın ve dolayısıyla döviz girişlerinin artmasına yarayan bu sistem enflasyon ve yoksulluğu biraz daha artırmıştı. Bununla birlikte yönetim IMF ile bir anlaşma yaptı ve 12 milyar dolarlık kredi aldı. Ardından hükümet Kahire metro hattı ve limanların genişletilmesi gibi birçok proje gerçekleştirmek için yabancı yatırımcının ilgi odağı haline geldi. Devalüasyon sonrasında Mısır borsası son 5 yılın zirvesini gördü. Nasır döneminde ticareti yasaklanan hisse senedi piyasası artık daha etkin bir hale gelmişti. Aradan geçen zaman içinde ise reform programı Mısır'a duyulan güveni artırsa da son yıllarda artan borçlanma maliyetleri ve döviz ihtiyacı yatırımları olumsuz etkiliyor. Olumsuz gidişatın bir diğer sebebi ise hızlı nüfus artışı. Mısır 100 milyonluk nüfusuyla Arap dünyasının en kalabalık ülkesi. Her yıl artan nüfusa paralel olarak istihdamın aynı oranda artması oldukça zor. Tabii bunun için de yatırımların yani büyümenin artması gerekecek.
Mısır ekonomisiyle ilgili ilginç bir başka gerçek ülke para birimi. Genelde ülkelerin ulusal paralarının üzerlerinde kurucu liderler gibi önemli kişiler yer alırken Mısır cüneyhi ya da pound'unun üzerinde tapınaklar ve firavunlar yer alıyor. Bunun sebebi muhtemelen bu simgelerin Mısır'la özdeşleşmiş olması. Sonuç olarak son 70 yılda ordunun yönetimdeki etkisi ülke kaynaklarının doğru bir şekilde dağılmasını önlemiş ve tarımdan eğitime birçok alanda verimsiz ekonomik sistem oluşturmuş diyebiliriz. Aynı şekilde sivil yöneticiler ve doğru politikalar altında yüzlerce yıllık bu uygarlığın daha iyi bir konumda olmasını engelleyecek herhangi bir sebep yok.